القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
أشهد أن لا إله إلا Allah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. İlâ şerefin Nebi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve alihi ve ashabihi ve meşâihina el-kâffe ve ilâ ruhina ve khâssah ve ilâ ruhi şeyhina ve kıbleti kulubina ve muallimina mâ lem na'lem el-hâce Mahmud fi kuddise sirruhu el-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. En'amte aleyhim. Abdullah Dehlevi Hazretleri, yani Gulam Ali Kaddesallahu sirrahu, Mevlana Halid'in şeyhi, onun hayatını okuyor idik. Abdullah Dehlevi Hazretlerine hasta sahipleri gelir, hastalarının şifa bulması için dua etmesini isterlerdi. O da gelenleri boş çevirmez, sıhhate kavuşmaları için dua buyururdu. Allah-u Teala böyle sevgili bir kulunun duasını kabul buyurduğu için hasta anında iyi olurdu. Arkadaşlar, olur, olmaz, tasarruf Mevla'nındır. Tasarruf Mevla'nındır. Mevla Teala kullarına değişik değişik özellikler verir, değişik değişik ikramlar verir. Birine verdiğini birine vermez, öbürüne verdiğini öbürüne vermez. Bu zat da böyle vermiş ama Ehlullah'ta bu vardır yani dua ederler. Mevla Teala onların duasıyla, bazen dua etmezler. Onlar onların haliyle, onların teveccühüyle, onların bereketiyle Mevla Teala hastalıkları izale eder. Böyle çok vardır arkadaşlar. <laughs> Ben kendi başımdan gelen, geçen böyle hani böyle arkadan gördüğümü anlatayım size. Çok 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 tatlıydı. Şimdi İstanbul'a, Bursa'da talebeyiz. İstanbul'da işte Sohbet-i Şerif'e gidiyoruz. Cumartesi akşam, cumartesi gün ikindi gibi tahmini konuşuyorum. O kadar önemli değil vakitler. Cumartesi ikindi gibi otobüste çıkıyoruz. İşte orada oluyoruz. Gece yatsı kalıyoruz. Ondan sonra sabah sohbetten sonra öğlende çıkıp Bursa'ya tekrar geri dönüyoruz. Şimdi İstanbul'a gidildi. Herkes işine gücüne baktı. Yatsıdan sonra da herkes istirahate çekildi. Fakir çocuğum da ben Efendi Hazretimizin peşindeyim ben, tamam mı? Efendi Hazretimiz oraya gidiyor, ben oraya. Efendi Hazretimiz oraya gidiyor, ben de oraya. 3-5 kişi var böyle arkasında takılmışız, peşindeyiz Efendi Hazretlerimizin.
Efendi Hazretlerimiz yatsıdan sonra bak. Ama çok uzun saat sürdü yani. Baya baya geç oldu. Yatsıdan sonra Efendi Hazretlerimiz biraz böyle meşgul oldu bir şeylerle. Kaddesallahu aleyhi. Sonra Efendi Hazretlerimiz geçti, tefsir odasına geçti, istirahat etti orada. Biraz uyudu Efendi Hazretlerimiz. Biz bekliyoruz dışarıda. Kalktı Efendi Hazretlerimiz kabir nur namazı kıldı. Ondan sonra kendi odasına geçti Efendi Hazretlerimiz. Bayram Hocam geldi. Rahmetli Bayram Hocam geldi. Rahmetullahi aleyhi. Efendi Hazretlerimize Reşad-ı Şerif'ten 3 sayfa okudu. Efendi Hazretlerimizin odasındayız. Artık bizi niye içeri aldılarsa, kabul ettilerse bilmiyorum yani. Çok rahat zamanlardı, güzel zamanlardı o zaman. Yani çocuğuz yani, niye içeri bizi aldılar ki yani gecenin yarısı niye yani Efendi Hazretlerimizin direkt odasındayız ya. Mesela bizi niye aldılar ki yani Efendi Hazretlerimizin odasında? O da ayrı bir şey. Birkaç kişi var. Bayram Hocam var, Efendi Hazretleri var. Hani benden başka 2 kişi var veya 3 kişi var yani öyle. Hani niye aldılarsa ki bizi? Bayram Hocam okuyor şimdi Efendi Hazretlerimize. O aralar her gece Bayram Hocam Efendi Hazretlerimize Reşad-ı Şerif'ten 3 sayfa okuyormuş. Öyle o okuyor. Efendi Hazretlerimizin gözleri görmüyor ya öyle. O okuyor, Efendi Hazretlerimiz de dinliyor. Okunan yerde şey geçmişti. Şimdi Bayram Hocam okuyor. Biz de anlıyoruz elhamdülillah. Çok şükür Rabbimize. Meşayih-i Kiram Kaddesallahu esraruhum ihvana teveccüh eder. Onun teveccühü bereketiyle Mevla Teala şifa verir. Bazen olur onun hastalığını kendi üzerine alır. Tamam mıyız arkadaşlar? Okunanlar bunlar. Benim aklımda kalmıştı 3-5 bir şey. Şimdi ertesi gün sohbetten sonra geri dönüyoruz. Önümde yaşlı ihvanlar var, konuşuyorlar kendi aralarında. Yav diyor işte, tamam mı? Buraya gelirken işte dizim ağrıyordu, belim ağrıyordu, şöyle hastaydım, böyle hastaydım, hiçbir şey kalmadı. O şimdi öyle diyor. O şimdi sohbete bağlıyor bunu. Tamam mı? Ben sohbete geldim, böyle böyle oldu. Ama ben hemen nereye bağlıyorum? Akşam okundu ya şimdi Efendimizin huzurunda. Ha. Böyledir arkadaşlar yani. Sen görürsün, görmezsin, anlarsın, anlamazsın. Bir daha okuyalım bak. Şimdi buna göre dinleyin. Abdullah Dehlevi Hazretlerine hasta sahipleri gelir. Hastalarının şifa bulması için dua etmesini isterlerdi. O da gelenlere boş çevirmez, sıhhate kavuşmaları için dua buyururdu. Allah Teala böyle sevgili bir kulunun duasını kabul buyurduğu için hasta anında iyi olurdu. Bunu işiten herkes Abdullah Dehlevi'nin hakkani saadetlerinin önünde birikip dertlerine derman ararlardı. Arkadaşlar bizim eslafımız, bizim selefimiz çok büyük insanlar. Mesela Ahmet İbni Hanbel Hazretleri zamanında böyle birine cinler musallat oldu. Ahmet İbni Hanbel Hazretlerine hani soruyorlar, danışıyorlar böyle bir durum var, ne yapalım diye. Ahmet İbni Hanbel Hazretleri <laughs> buyurdu ki gidin deyin ki Ahmet diyor ki defolsun gitsin. Bu kadar ha. Gidin benim böyle dediğimi söyleyin. Çeksin gitsin hadi hadi. Gittiler dediler ki Ahmet İbni Hanbel şimdi kadın diyelim cin musallat olmuş. Kadına sesleniyorlar ki aslında kime sesleniyorlar? Yani cine sesleniyorlar. Ahmet İbni Hanbel diyor ki sen gidecekmişsin. Çekti gitti cin, bıraktı kadını, terk etti gitti.
Aradan zaman geçti. Artık ne kadar zaman? Ahmed İbn Hanbel Hazretleri vefat etti. Vefatından sonra aynı kadına cingene musallat oldu. Ahmed İbn Hanbel Hazretleri'nin ders halakasını devam ettiren zata gittiler. Dediler böyle böyle. O da şimdi görmüş ya üstadından. Dedi deyin ki işte beni söyleyin diyorum ki gitsin. <laughs> Seni kim dinler abicim yani? Tabii yani biz öyle diyoruz ya, bizim öyle diyeceğimiz insanlar değil bunlar, ayrı mevzu da. Seni kim dinler yani? Ahmed İbni Hanbel Hazretleri. Arkadaşlar çok kıymetli, çok acayip insanlar onlar yani. Hani biz onların yanında insan falan değiliz yani. Biz öyle insan diyorlar bize de biz onların yanında insan falan değiliz, öyle düşünün. Bak. Bunu işiten herkes Abdullah Dehlevi'nin hane-i saadetlerinin önüne birikip dertlerine derman ararlardı. Talebesinden Mevlevi Kerametullah Zâtül Cenb hastalığına yakalanmıştı. Abdullah Dehlevi Hazretlerinin elini hastanın üzerine temas ettirmesiyle hastalık Allah Teala'nın izniyle geçti. Böyle şeyler çok vardır. Delhi Camisi'nin imamı Mevlevi Fadıl Ahmet'in çocuğu uzun zamandır hasta yatıyordu. Bir gece rüyada Abdullah Dehlevi Hazretleri kendi evine gelip hasta <laughs> Bak dikkat edin buraya. Delhi Camisi'nin Hindistan imamı Mevlevi Fadıl Ahmet'in çocuğu uzun zamandır hasta yatıyordu. Bir gece rüyada Abdullah Dehlevi Hazretleri kendi evine gelip o hastanın evine, o imam efendinin evine geldi. Hasta olduğuna bir şey içirdi. Tamam mıyız? Heh. Sabah olunca oğlunun tamamen iyileştiğini gördü. Çok sevindi. Çocuk iyileşmiş. Gece rüyasında Abdullah Dehlevi Hazretleri geldi. Çocuğa bir şey içirdi. Sabah bir kalktı ki çocuk ne olmuş? Çocuk iyileşmiş. Dur şimdi. Çok sevindi. Sıdık ve halis bir niyet ile biraz para alıp huzuruna geldi. Hani hediye verecek yani. Biraz para alıp huzuruna geldi. Dedi ki bunları kabul ediniz diye arz etti. Dedi efendim kabul buyurun. Abdullah Dehlevi tebessüm edip bu bizim geceki hizmetimizin ücreti midir diyerek <laughs> bu bizim geceki <laughs> Subhanallah. Bak bazen bilir bazen ne yapmaz? Bilmez. Tasarruf Mevla'nındır. Bilmeyebilirdi de. Tamam mı? Hiç haberi ne yapmayabilirdi? Olmayabilirdi de ama burada olmuş. Bu bizim geceki hizmetin ücreti mi <laughs> diyerek keşfi keramet buyurduğunda Mevlana Fazıl Ahmet, hayır efendim bunlar bu geceki lütuf ve inayetinize şükür bile olamaz dedi. Elhamdülillah, çok şükür arkadaşlar. Yani bu zatların hayatlarını okumak, isimlerini zikretmek hamdolsun Rabbimize. Ölüm haline yaklaşan birisini dostlarından biri sırtına alıp seher vaktinde Abdullah Dehlevi'nin huzuruna getirdi. Abdullah Dehlevi Hazretleri dua ettikten sonra hastaya teveccüh buyurdu. O anda hasta iyileşti. Bak vakti varmış, o zatı vesile etti. Bak şimdi öbür tarafı. Talebelerin büyüklerinden Mir Ekber Ali'nin akrabasından bir kadın hastalanmıştı. Abdullah Dehlevi Hazretlerinden hastalığının azalması için dua rica etti. Fakat o dua etmedi.
Bak ötekine dua etti, iyileşti. Buna dua etmedi. Dua etmesini istirham edince bu kadın 15 günden çok yaşamaz buyurdu. Yok, buna dualık bir şey yok. Bunun yazısı gelmiş. Bu kadın 15 günden fazla yaşamaz buyurdu. Allah-u Teala'nın takdiriyle 15. gün vefat etti. Lakin Mir Ali, bu zaten bak talebelerin büyüklerinden Mir Ali'nin, Mir Ekber Ali'nin akrabasıydı. Mir Ali kadına teveccüh edip hastalığının kalkmasına uğraştı. Abdullah Dehlevi Hazretleri dua etmedi, teveccüh etmedi ama Mir Ali teveccüh etti. Ama yaşamasına fayda vermedi. Abdullah Dehlevi Hazretleri cenazesinde bulundu ve Mir'in teveccühlerinin bereketi bu hanımın üzerinde açıkça görülmektedir buyurdu. Onun eseri gözüküyor. Bu zat teveccüh etti onun eseri gözüküyor. Teveccüh yönelmek demek arkadaşlar. Yani gönülden yönelmektir kasıt. Teveccüh ne demek? Yönelmek demek. Yani gönülden yönelmek. Delhi'de kıtlık, kuraklık olmuştu. Abdullah Dehlevi Hazretleri mescidin avlusuna çıkıp kızgın güneşin altında oturdu ve yağmur yağması için Allah-u Teala'ya niyazda bulundu. Çok geçmeden yağmur yağdı. Böyle şeyler ben çok gördüm arkadaşlar. Efendi Hazretlerimizden kaddesallahu sırrı ben böyle şey çok gördüm. İstanbul'da o zaman işte benim çocukluğum zamanında yani 90'lar öyle düşünün. Çok böyle yağmur, hatta onun bir öncesinde böyle moda olmuştu böyle yağmur bombası. Yağmur bombası. Özel zamanında yağmur yani çok kıtlık oldu, kuraklık, baraj işte Terkos muydu neydi? Yani barajlar boşaldı. İstanbul susuz perişan, çeşmelerden çamur akıyor. Yağmur bombaları falan. Böyle her hafta yağmur duası yapılırdı. Yuşa Aleyhisselam'a gidilirdi. Yuşa Aleyhisselam'a da çıkılırdı yağmur duasına. Pazar sohbetine yağmur duası yapılırdı. Efendi Hazretlerimiz yağmur duası yapardı. Pazar günü, pazar sabah dua edilirdi. Pazar günü öğlen ikindi yağmur başlardı. 3-4 gün devam ederdi, kesilirdi. Ertesi gün bir daha pazar duası olurdu. Sohbetten çıkardık. Başlardı böyle yağmur. Yağmur başlardı. 2-3 gün devam ederdi, kesilirdi. Sonra bir daha pazar olurdu, dua ederdi. Böyle giderdi arkadaşlar. Bir acayip bir şeydi yani. 1, 2, 3, 5 hep gördük bunu ya. Bunu çok gördük hiç. Bunu çok gördük. Bunu benim emsalim, benim akranım herkes çok gördü arkadaşlar. Talebelerin ileri gelenlerinden Ahmet Yar ticaret için sefere çıkmıştı. Dönerken hocası Abdullah Dehlevi'yi yanında yürüyor gördü. Ticaret için sefere çıkmıştı. Abdullah Dehlevi Hazretleri orada değil aslında. Bir baktı yanında yürüyor. Öyle gördü. Ahmet Yar'a hızlı yürü. Kafile geride kalsın. Çünkü yolda soyguncular, yol kesiciler vardır. Kafileye basmak istiyorlar buyurdu ve kayboldu. Ahmet Yar sonradan bu hadiseyi acele ettim, kervandan çok ileri geçtim. Yol kesiciler gelip ardımdan kafileyi bastılar, ben kurtuldum, sağ salim evime geldim diye anlattı.
Hazreti Zülf Şah anlattı. Abdullah Dehlevi'yi ziyarete gidiyordum fakat onu hiç görmemiştim. Memleketim Delhi'den çok uzaktı, yolu şaşırdım. Heybetli bir zat karşıma çıkarak yolu gösterdi. Sen kimsin dedim. Ben ziyareti için yola çıktığın kimseyim buyurdu. Bu hal başımdan iki kere geçti. Çıkıyor yol gösteriyor ona, diyor buradan git. Sen kimsin? Ben dedi bana geliyorsun zaten. Ahmet Yar'ın amcası sultan tarafından hapsedilmişti. Ahmet Yar ağlayarak hocasının huzuruna geldi ve durumu arz etti. Abdullah Dehlevi birisini gönder onu hapisten çıkarsın buyurdu. Birini gönder alsın gelsin. Hapiste. Birini gönder alsın gelsin. Ahmet Yar ise bu nasıl olur? Kale muhafız askerler ve nöbetçilerle kuşatılmıştır dedi. Bu sarıkla alakalı ilk mahkeme bizim İrfan Hoca'da oldu. İrfan Hoca'da oldu Sellemoğlu'na sarıkla alakalı. Daha sonra ondan sonra iyice şey yaptı böyle çok, ondan sonra çok fazlalaştı. Ondan sonra çok fazlalaştı. İlk İrfan Hoca'da oldu. Bizim zamanımızda ilk onu kastediyorum. Bizim zamanımızda ilk kastediyorum. Ben oradaydım. Efendi Hazretlerimize geldi. İrfan Hoca Efendi Hazretlerimize geldi mesela. Birisi falan da vardı yanında böyle. Efendi Hazretlerimize durumu anlattılar. Yani Efendi Hazretlerimiz sarıklı mahkum öyle bir şey burada Efendi Hazretlerimiz. Sarıklı mahkum öyle bir şey vardı. Ha, gidin mahkemeye böyle şöyle çok rahat. Ne yapın söyleyin. Dedi mahkemeye. <laughs> Anlatıyorlar böyle. Hakim almış dosyayı eline bakmış. Bunun için mi yani? Yani bunun için mahkeme, bununla mı uğraşacağız? Başka hiç işimiz gücümüz mü yok? Söyleyin. Hiç işimiz gücümüz bununla uğraşacağız. Hadi git demiş, kapatmış dosyayı. Eski zaman İshak Hoca Efendi Trabzon'da eski oranın vekili. Eski zaman arkadaşlar yani ciddi sıkıntı, ciddi zor zamanlar. Hoca Efendi'nin mahkemesi var. Hoca Efendi'nin mahkemesi var. Hakim de çok ters bir adam. Efendi Hazretlerimize işte arıyorlar Efendi Hazretlerimiz. Efendi Hazretleri durum böyle böyle. Yani ama avukat diyor ki yani biz bu mahkemeye çıkarsak bu hakim bizi bırakmaz.
Bu hakim bize yapacağını yap. Yani zarar vermek için elinden geleni yapar. Bu hakim bize ne yapmaz? Bırakmaz. Efendi Hazretleri, yani öyle aklımda kalmış. Yani %100 söylemeyeyim. Öyle aklımda kalmış ama. Hani sen git, senin yerine biz oturacağız gibi bir şey buyurmuş Efendi Hazretlerimiz. Aklımda kalan öyle. Hani %100 böyledir demiyorum ama aklımda kalan öyle. Sen git, biz oturacağız oraya. Tamam mıyız arkadaşlar burası? Bizim bahsettiğimiz hakimin çok yakın bir akrabası bir trafik kazası geçirmiş. Hakim memlekete gitmek zorunda kalmış. Masal gibi. Yerine acayip bir adam gelmiş. Böyle sarhoşumsu bir adam gelmiş. İshak Hoca Efendi orada sanık şimdi. Hakim, öteki hakim ne yaptı? Gitti şimdi. Öteki hakim gitti. Yeni hakim bakıyor şimdi dosyaya. Savcıya dönüyor. Bu mu diyor insanlara vaaz eden hoca? Bu hakim bey bu. Bu mu diyor kadınlara diyor çarşaf giyin diyen? Bu diyor bu. Öyle erkeklere sakal bırak falan diyen Kuran öğreni. Bu mu bu? E diyor hoca diyor vaaz etmeyecek, şakal demeyecek, çarşaf demeyecek, Kuran demeyecek. Ne yapacak hoca diyor ya? Hoca insanlara vaaz etmeyecek. Onu hoca ne yapacak yani? Yani Şakirem arkadaşlar tasarruf. Allah'ın bereketlerini üzerimizden eksik etmesin. Ahmet Yar'ın amcası sultan tarafından hapsedilmişti. Ahmet Yar ağlayarak hocasının huzuruna geldi ve durumu arz etti. Abdullah Dehlevi birisini gönder onu hapisten çıkarsın buyurdu. Gönder birini alsın gelsin. Ahmet Yar ise bu nasıl olur? Kale muhafız askerler ve nöbetçilerle kuşatılmıştır dedi. Hocası da sen orasını düşünme dedi. Yani şeyh. Düşün, git. Birini gönder, kurtarsın. Ahmet Yar gittik. Onu hapisten kurtardık ve nöbetçilerden hiçbiri bize müdahalede bulunmadı diye anlattı. Gittik, aldık, geldik. Arkadaşlar bunlar Mevlamızın Celle Celaluhu. Bak bütün emru ferman, hüküm, irade, tasarruf kimindir? Allah'ımızındır. Hepsi kimindir? Hepsi Allah'ımızındır. Ama Mevla Teala sevdiği kullarına böyle yetkiler ne yapar? Verir. Mevla sevdiği kullarını böyle ne yapar? Kullanır. Allah Celle Celaluhu sevdiği kullarını ne yapar? Böyle kullanır. El Fatiha.